Hepinize selam arkadaşlar. Ben RibhWonter. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yassıkaya haritasını oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir korku haritası arkadaşlar Minecraft'ta. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenirseniz, bu kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçelim. Ben bunları okudum arkadaşlar. Hepsini yaptım. Zaten çalışıyor. Tamam. Ben bunları yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar map bayağı korkunç olduğu söyleniyor. Hadi okuyalım. Hikayemiz Konya'nın Beyşehir ilçesi Yassıkaya köyünde geçmektedir. Oyundaki karakterimiz Serkan hazine avcısıdır. Yassıkaya'da hazine olduğunu öğrenmiş ve yola çıkmıştır. Ancak Yassıkaya 1996 yılında paranormal olaylar ve ölümler olduğu için yasak bölge ilan edilip tamamen kapatılmıştır. Serkan tüm uyarılara karşı hazine için köye girmek istemektedir. Hikaye Serkan'ın köy yolunda kazasıyla başlamaktadır. Hazır isen ve kendine güveniyorsan başla. Başlayalım bakalım. Hadi bakalım ne olacak. Ne diyor? Tamam.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Arkadaşlar yalnız neyse. Bir şeyler oluyor ama tam anlayamadım. Ayet falan okunuyor. Hayda.
Ay ben böyle köprünün içine deyim lan. Motor da dereye uçtu. Cep telefonum da ıslanıp bozuldu. <laughs> Her neyse bu sefer çok zengin olacağım kardeşim. Az kaldı herhalde, yürüyerek devam edelim.
<laughs> Hayda. Arkadaşlar bayağı güzel seslendirme falan iyi. Ben sevdim. Arkadaşlar böyle gidiyoruz herhalde. Yassıkaya 1 kilometre giriş yasaktır. Biz hazine avcısı, bize yasak işlemez diyeyim gideyim. Basayım arkadaşlar şöyle biraz. Hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar map'te çok fazla jumpscare var.
Bir ses duydum sanki.
Ne oluyor lan? Şuradan gel, ben uzaklaşayım buradan biraz. Vallahi arkadaşlar ben burada.
Ah! Yarasaları.
Hayda ne oldu lan? Yürü yürü yürü. Bir şeyler oluyor ama. Çekil çekil. Siktir git lan. Ne oluyor? <clears throat> Bas bas bas. Vallahi arkadaşlar güzel map ya. Sevdim. Seslendirme de iyi. Gelelim bakalım. Beyler. Yalnız. Buradan nasıl çıkacağız? O da var yani de. Şimdi galiba şuradan mı acaba? Yok. Yemez. Bir dakika bir dakika. Şuraya çık bakayım bir. Ha şimdi hop hop desek. Şimdi buradan Bir dakika. Arkadaşlar biraz parkur bizi bekliyor ama. Bir dakika şimdi. Buradan hiç anlamam biliyor musun parkurdan? Şuraya şuraya mı? Ya. Ay, hiç yapamıyorum parkuru ya. Alttan bir şey çekiyor lan beni. Oh tamam. Şimdi biraz parkur yeteneklerimizi konuşturacağız. Tamam şimdi buradan çıkış yok gibi ama bir deneyelim biz. Yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi şuraya bir bakalım bakalım. Buradan mı gidiyoruz acaba? Şuraya bir bakalım. Yok yemedi. Buradan değil. Nereden gidiyoruz peki? İlla bir gidiş yolu var da orası nere? Buradan geldik. Bir dakika. Biz gittiğimiz yere geri nasıl geldik? Anlamadım onu yalnız ben. Ben geri mi döndüm? <laughs> Ne yaptım? Nasıl geri geldik arkadaşlar? Aa evet burası. <laughs> Bir şey oldu lan. Bir gittiğim yere geri geldim. Galiba döndüm yanlışlıkla. Bir şey oldu. Neyse önemli değil. Hayır ne oluyor? Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ve
Ya duvar bir şekilde geçip hazine için köy çeşmesine gitmeliyim.
tamam. Köşkün arkasına git. Hayda. Konya Valiliği. Oğlum dur müzik gitsin de okuyayım la. Neyse siz okuyun arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Oğlum müzik çok çok korkunç oğlum. Ya ana sesi bir tık kısalım. Adam %100 yapın diyor. Tamam belki benim sesim az geliyor. O yüzden şu iyi. Çok da azaltmadım ama İmam 200 metre, Hafize nine 400 metre. İşte bir köy çeşmesine gideceğiz ve şurada mezarlık var. Ne diyor? Köy mezarlığı. Ben mezarlığa girmem beyler, haberiniz olsun. Ben mezarlığa girmem. Ondan önce anlaşalım. <clears throat> Ne diyor? Kuyu evin arkasındadır. Yok kuyu değil. Ben şu çeşmeye gidiyorum. Hadi bakalım ne olacak.
Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım ya. Zaman kaybetmeden kazmaya başlayayım.
Hayda ne oluyor?
Öf, çok yoruldum ha. Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim. Yarın devam ederim. Geceyi camide geçirebilirim.
Arkadaşlar yalnız hava mı kararıyor? Hava kararıyor arkadaşlar. <clears throat> Ben camiye giderim. Ben camiden çıkma zaten. Cami Allah'ın evi. Arkadaşlar oraya hiçbir şey gelemez. Ben gidiyorum camiye. Ama camide cami gibi değil ki. Harabe olmuş. Neyse yine de iyidir. Gidelim bakalım. Cami kapısı her zaman açıktır da. Ne oluyor oğlum?
Sanırım sabah oldu. Bari çalışmaya devam edeyim.
Et de. Biraz bakayım camiye. Oğlum sabah olmamış lan. Böyle bir şey değil mi? Sabah olmamışsa ben çıkacağım. Çıkacak gibi değilim de. Tipe bak lan, Venom. Neyse gidelim ya. Ne yapıyorsun? Hazine araba için muhtardan izin aldım mı? Almadım. Muhtardan izin mi alacakmışız? Arkadaşlar vallahi ben biraz kısacağım sesi de. <clears throat> Belki sesim cidden az geliyor olabilir. Arkadaşlar yani bir dakika, bu ana ses mi? Evet, ana sesmiş. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ben size bir şey diyeceğim. Şimdi beyler. <clears throat> Yani terk edilmiş köyde niye muhtar burada yaşıyor? Bir de illegal iş yapıyoruz. Hazine arıyoruz. Niye muhtar haber veriyoruz? Neyse beyler. Sorun yok. Bakalım bakalım. Köy muhtarı 100 metre. Şurada mı? Ha, geldiğimiz yer orası zaten. O muhtarın evi buralarda bir yerde. Bakalım bakalım. Burada mı? Yok değil. Ya burada da yok. Nerede bu muhtar ya? Muhtar bey neredesiniz? Muhtar. Ne diyor? Ha, ben Hafize'nin yerine boş ver abi. O köye büyü yaptı. Bir de burada Hafize'nin galiba köye büyü yapmış. Öyle biliyorum. Şimdi benim bile muhtarın evi biraz büyük olur yani. Sonuçta muhtar. Bir bakalım bakalım şurası mı acaba? Hem cami önü.
Evet burası. Ayda. Ha, burada bir şey olur ha. Bir dakika beyler. Burada bir şey olur. Ben belki sesi şöyle kısayım da.
Ah, kahretsin.
Ne?
Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Oğlum kapı üstüme kapandı oğlum. Hayır. Ne oluyor lan? Kapı üstüme kapandı, sıkıntı beyler. Ne oluyor lan? Oğlum burada kanman var ha. Şşş. Sorun çıkar bak. Vallahi takarım bıçağı. Oğlum yalnız bir dakika. Hayda. Oğlum ne oluyor lan? Ben çıkmak istemiyorum abi. Bir şey var burada ya. Kanman buralara gidiyor zaten. Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum ne oluyor ama? Bir şey oluyor. O neydi oğlum öyle? Eli kolu tersten de. Chess. Günlük sayfası. Bezar Alpaka. Bakalım. Köyde sadece birkaç kişi kaldı. Artık her gün her gece biraz daha zor geçmeye başladı. Bir an önce köyü terk etmeliyim. Köyün imamı Kemal bunlara bahsetmekte. Bunlarla baş etmekte zorlanıyor. İşin ucunda hazine olduğunu ve hazine yüzünde lanetlendiğini söylüyor. Başımıza gelen her şey Hafize Nine'nin yüzünden. Hazineyi korumak için cinlerden yardım istememeli. Büyü yapmamalıydı. Bu sabah namazına imam camiye gelmedi. Hava çok kötü olduğu için evine gidemedim. Belki öğlen sonra bakmak için gidebilirim. Allah'ım sen bizi bu musibetlerinden koru. Bizi bir an önce kurtar. Tamam, okey. Yalnız şimdi galiba imamın evine gideceğiz. Evde mi diye. Ona bakacağız da bu kanlar ne iş yani. Onu da anlamış da değil. Ben size bir şey diyeyim arkadaşlar. Burada kesin bir jumpscare var gibi geliyor. Haberiniz olsun yalnız. Bak demedi demeyin. Ay sikeyim! Ananı sikeyim. Ah! Ah! Oğlum ya. Ah! Çok korktum, bir dakika. Oğlum o neydi? Ay arkadaşlar. O neydi öyle? O neydi? Oha. Arkadaşlar. Fotoğraftan bak, fotoğraftan korktum ama aniliğinden. Uf, çok korktum ya. O neydi öyle? Aa. Oğlum kulaklığı falan atıyordum. Masayı falan çarptım. Of.
Ah. Arkadaşlar bayağı bir korktum. Bayağı bayağı korktum bu arada. Evime gidince şu an birazcık da eve gidince kameralı yaparım. O zaman görürdünüz keşke. Uf, çok korktum gerçekten. Hafize yine geç ya. İmamın evi. Bak imam. Ah anasını.
Ah, yine kapı arkamdan kapandı. Lanet olsun.
Uf, çok korktum ya. Neyse devam.
Yerde kan izleri var.
Ben aşağı gitmem reis. Gidemiyorum buradan. Aşağı gideceğiz iyi. Ya, bir şey bak, bir şey çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı bir şey? Bir şey var mı burada? Sandık. Dua not defteri. Ne yazıyor oğlum burada? Okuyamam ki ben bunu. Allah'ım sen bizi bunu kötülüklerinden kurtar. Bu büyücü kadının yaptığı büyülerin cinlerden ve kötüler şerrinden koru. Büyücü kadın konuşup onu ikna edip onu vazgeçirmeli. Allah Allah. Vallahi korktum bak. Ben bazı jumpscare yerini biliyorum. Hepsini değil ama. Oğlum sikerim ha. Oğlum ne oluyor lan? Vallahi bak. Bir şeyler olup duruyor ha. Bunda da korktum bak. Allah Allah. Oğlum gerçekten korkunç bak gerçekten. Cidden diyorum ya. Of. Of, çok korkunç. Bayağı korkunç. Hafize nine. Kadın içeridedir oğlum. Ben bu kadın niye yanına gidiyorum? Ya hay yine kapandı. Bak şu an, bak en baştakinde aşırı korkmuşum. Şu artık o kadar korkacağımı sanmıyorum çünkü. Ananı sikeyim! Ah! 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 O neydi oğlum? Oh! O neydi lan? Ay yok bak. Fotoğraftan korkmuyorum. Ani olmasından korkuyorum ya. Abi XX ne çıkacak buradan acaba? Bakalım. Ne yazıyor burada ya? Kuyuya gel. Kuyuya gel. Kuyuya gel. Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Gel. Enchantment basalım bari. Yok basılmıyor. Arkadaşlar gerçekten. Fotoğraftan bak. Bunda o kadar çok korkmadım ama. Fotoğraf korkunç değil bak. Fotoğraf da korkunç evet ama. Ani çıkması korkunç. Yoksa fotoğraf yaz Google'a. Korku fotoğrafları da PNG. Ya al. Ani çıkıyor ya, ondan korkuyorum ben. Kuyuya gel diyor. Ne kuyusu? Kuyu nerede? Bakalım bir. Şurada bir kuyu vardı o galiba arkadaşlar. Şurada ne yazıyor? Kuyu evin arkasındadır. Şu evin galiba. Bakalım.
Evlere bak ya. Bu kuyu değil mi? Acaba bu kuyu cidden sıkıntılı bir kuyu. Of abi bu ne böyle ya. Vallahi bak. Atlayayım mı? Atladım. Aa! Ne oldu? Heh. Tamam. Hayda. Abi bu ne böyle? Tuhaf tuhaf şeyler abi ya. Baksana ya. Gitmeyelim bak. Gerçek bırak hazine abi. Bak bir insan bu kadar jumpscare gördükten jumpscare, gerçi bu adam jumpscare'in bilir. O oyunun içinde. Bu kadar korktuktan sonra yani hala gitmeye devam ediyorsa var ya, bunun para gözünü boyamış yani. Gitme abi, niye gidiyorsun? Ben köye girmem, girsem de onu gördükten sonra bir daha gitmem. Dönerim, topuk atarım direkt. Kimse bulamaz. Toz olurum. Hala gitmeye takmış kafayı. Buradan çıkılıyor galiba. Hop, tuzak mı lan o? O ne? O ne? O ne öyle? Ne var orada? Oğlum Hafize'nin orada benim bekliyor. Ne yapıyor? O ne lan? Kapı. Hayda. Oh! Ne oluyor lan? Kürekle vuracağım Hafize'ni. Kürekle oturtacağım kafaya. Bam bam. <laughs> Kafaya. Yürü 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 yürü. Oğlum kapıya ses kesildi. Jumpscare çıkacak. Ses kesildi. Jumpscare mı? Jumpscare çıkmasın ya. Hayır hayır. Oğlum! Bu ne lan? Bunlar çok korkmadım. Çok ani değildi. Oğlum bunlar ne böyle ya? Oğlum! Ne oluyor oğlum? Bunlar ne? Ne oluyor? Aa, ne oluyor lan?
Neresi burası ya?
Hafize nine. Bu mu Hafize nine?
Siz insanların tek derdi para ve güç, hükmetmek. Madem çok istiyorsun, al senin olsun o zaman.
Ne oluyor oğlum?
İnanamıyorum. Hazine burada, yol da burada. Kurtuldum lan. Zenginim artık, zengin.
Oğlum bu parayı alacaksın, sonra seni peşine düşecekler bak ya. Neyse, alalım hadi bakalım. Bırak oğlum, para için ne sandı? Bırak bırak, at. At şu kitapları da. At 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 at. Al abi parayı. Al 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 al. Para. Para daha önemli. Uzağa at şunları ya. Ya git. Heh, al abi, topla parayı. Oo. Ne diyor? Şehir merkezi. Gidelim bakalım artık şehire gidelim oh.
Yassı Kaya 1 kilometre. Ya bura şehir merkezi o zaman. Ne oluyor lan?
Hey, ne oluyor? Neredeyim ben? Çıkartın beni buradan.
Ne oluyor lan?
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bu ne saçma sapan. Demek yani aç gözlü olmayacaksınız arkadaşlar, gitmeyeceksiniz. Arkadaşlar güzel bir map'ti. Biraz korkunçtu, hatta biraz değil, bayağı korkunçtu. Ama sadece jumpscare olması biraz kötüydü ama güzeldi map. Yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar böyle güzel map'ti. Ben sevdim. Siz de oynayabilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Yassı Kaya map'i diye. <clears throat> İndirebilirsiniz. Güzel map'ti arkadaşlar. Bu tarz videoların devam için videoyu benim kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay amigos. Amigos ne? Hadi bay bay arkadaşlar.